Yine yapılan bidatlerden biri cenaze taşırken alkış yapmak veyahut tekbir getirmek de nedir? Bidattır muhterem müminler. Yani bir cenaze götürürken tekbir getirmekte, alkış yapmak da yanlıştır. Dine göre yanlıştır. Cenaze taşırken ne yapmak lazım? İçimizden sessiz sessiz tefekkür ederek takip etmek lazım. Salavat-ı şerife getirmek lazım. Yani sloganlar atmak cenaze taşırken doğru değil. Ben Kur'an'ın hükümlerini, hadis-i şerifleri anlatmaya çalışıyorum muhterem müminler. Zaten ayet-i kerimeye baktığımız zaman Enfal suresinin 35. ayet-i kerimesinde, bakınız ayet-i kerime numaraları veriyorum Kur'an-ı Kerim'den ki isteyenler ne yapsın? Evinde tefsirlerden, meallerden okusunlar. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri onların Beytullah'ın yanındaki, yani tavaf ederken duaları ıslık çalmak ve el çırpmaktan başka bir şey değildir diyor. Demek ki tavaf ederken müşrikler ne yapıyorlarmış? El çırpıyorlarmış, alkış yapıyorlarmış. İşte Allahü Teala da Enfal suresinin 35. ayeti kerimesinde Kur'an-ı Kerim'de öyle buyuruyor. Onun için cenaze taşırken ne yapmamız lazım? Ölümü tefekkür etmemiz lazım. Ölümü düşünmemiz lazım. Ve Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz'e sessiz salavat-ı şerife getirmemiz lazım içimizden. Tabi bazen şahit oluyoruz, sizleri tenzih ederiz. Cenaze taşınırken veyahut mezarlıklarda hep dünya kelamları konuşuluyor. Halbuki ölümden ibret almalıyız. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz ağzınızın tadını kaçıran, lezzetleri sona erdiren ölümü sık sık hatırlayın buyuruyor Hazreti Peygamberimiz. İşte bir cenazeye gittiğimizde, bir cenaze namazı kılacağımız zaman tefekkür etmeliyiz. Bir gün o tabutun içinde biz yatacağız. Bir gün o musallaya biz geleceğiz. Şairin dediği gibi bir saatlik saltanatın olacak, taht misali o musalla taşında dediği gibi bir gün o musalla taşına biz geleceğiz. Bir gün o tabutun içine biz gireceğiz. Bir gün bizim cenaze namazımızı kılacaklar. Bir gün bizi kabre defnedecekler. İşte onları tefekkür edeceğiz. Eğer bu şekilde tefekkür edersek o kıldığımız cenaze namazları mutlaka bize tesir eder. Ama tesir ediyor mu etmiyor mu diye şöyle bir baktığımız zaman yine sizleri tenzih ederiz. Manzarayı umumiye baktığımız zaman Üstad ne diyor? Minarede ölü var diye acı bir salah. Saf saf namaz ne ala, böyledir de inanmaz ölüme kimse hala. Ne tabutu taşıyan ne de mezarı kazan diyor. Adam cenaze namazını kılıyor, selaları işitiyor, en sevdiklerini kabre defnediyor ama bir iki saat sonra aynı tas, aynı hamam hayatına devam ediyor. Hiç ibret almıyor.